Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Part 2 çekiyoruz.
Hadi başlayalım.
En son burada kalmıştık. Rabza ile buradaydı.
Şu an bu keriz beni kaybetti. Ben de onu kaybettim. Şu an altımıza sıçıyoruz.
Keriz.
<laughs> Lan ben yürüyemiyorum.
Ne diyorsun lan sen?
Sen beni vursana. Ha. Zaten sen benim arkamdaymışsın. Şurayı aç bakayım, ben açamıyorum. Buradan bir çıksak mı diyorum artık.
Gel. Gel lan. Seni çıkartırım.
Dur.
Gerçek diyorum. Gel lan.
Neredesin? <laughs>
Allah sen. Ya yapacağım.
Neredesin?
Şurada.
Kendini göster bana. Aa, buradasın. <laughs>
<laughs> Cin gibi zıplıyor.
Ben uçuyorum şuradan. Dur lan. Ondan sonra seni kaybediyorum. Gece olmuş.
Koddan onu.
<laughs> Neredesin? Alo. Bak geziyorum orada. <laughs>
Jeti taktım gidiyorum. <laughs>
Sen uçuyorsun. Aa, toprağın dibine girdim.
Jeti bak, jeti taktım gidiyorum.
Ay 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 ay. Üstümde.
<laughs>
Ben niye zannettim? Keriz. Ne oluyor lan? Bismillah. Bir şey söyleyeceğim. Geceleri zombiler falan olabiliyor mu?
Yok lan, ben huzurlu yaptım.
Ne?
Ben huzurlu yaptım canım.
Lan bu yürümüyor. Lan yürümüyor. Vallahi yürümüyor. Ha, yürüyormuş. Yürümüyor. Niye yürümüyor ya? Bana mı öyle geliyor yoksa?
Nereye gidiyor?
Ha, ben şu an boşluğa girmişim. Benim ekranı ayarlamam lazım yoksa sıçıyorum.
Jeti taktım gidiyorum. Arkadaşlar hatırladınız mı? Jeti taktım gidiyorum. <laughs> Çok komikti. Neredesin?
Bu arada arkadaşlar alttaki olan benim, üstteki olan Habib. Evet.
Seni buldum.
Öldürürüm seni lan. <laughs> Ya. Bence artık bir yere girelim. Fener falan yok mu lan?
Ne?
Fener falan yok mu?
Oğlum ben de onu arıyorum. Şapşali.
<laughs>
<laughs> Ne komiyim değil mi?
Şurada su gibi şeyler var. Ay. Fener. Ha, ışık gelmiş orada, gel. Işık yanan yere gel.
Ben kendime eşya alıyorum.
Bay bay, ben gidiyorum.
Gitme.
Gidiyorum. <laughs>
Yeni
Ben niye gidiyorum şu keriz beni ondan sonra kurtarmaz. Oha.
İşte.
Allah'ım sallah. Abi beni kurtar.
Elmas pantolon. Dur lan, zırhımı giyiyorum.
Tamam, ben gördüm kendimi. Aşağıda ne çalıyor ya? Yoksa buradan mı gidiyorsun?
Bu kask mı?
Ben açamıyorum. Heh, gidiyorum ben arabama.
Bu üst çizmeymiş.
Dur ben sanırım bir şey açacağım. Ve bu bizim bir yere gitmemizi sağlayacak. Sen de gel yanıma. Şunu açalım.
Ben kıyafetlerimi değiştirdim.
Tamam. Benim kıyafetle alakam yok.
Neredesin?
Ben şu an sanırım sen benim yanımdasın.
Ben şu an zırh giydim.
Bak aynen o. Bak şuradayım ben. Hayır orada değilim. Ya. Onu açmayacağız mı? Bence onu açmamız gerek.
Burada.
Stars. Ver.
Lan gitme.
Oyuna devam et diyorum. Allah Allah. Neredesin bak? Buluşalım. <coughs> Ben bakıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi sessiz ada gibi bir şey. Bence onları açıp kapatınca bir şey değişiyor. Sen neredesin?
Ne diyorsun?
Ben çok korkuyorum. Domuz gördüm.
Domuzdan korkulur mu lan?
Ama
Ha seni gördüm.
neredesin? Gel yanımdan. Domuz geliyor çünkü.
Ben domuz değilim.
Oha. Sana demiyorum zaten gerizekalı. Oha oha oha. Küçücük şeyler geliyor. Gel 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 gel.
Gel, sen gel.
Lan ben gelemem. Korkuyorum.
Sen benim tipime bak bir.
Bence uçalım uçalım uçalım. Uç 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 uç.
Bak sen benim tipime bak. Sen benim tipime bak.
Uçabildiğin kadar uç. Bak bak bak. <laughs> Bana bak, yukarıdayım ben şu an.
Neredesin?
<laughs> Yukarı çık lan, geliyorlar.
Don't. Gel.
Neredesin?
Ya sen bana bak be.
Bakmayacağım.
Ya git. Bak.
Of.
Benim zırhımı gördün mü? Güzel değil mi? Benim kocam bekler. Ben giyiniyorum.
Ben aşağı ineceğim. Artık kendimi güvensiz hissediyorum. Sanki böyle uçurumda yaşıyorum.
Ben seni görüyorum.
Gör. Kör müsün? Aa, domuz geliyor lan, domuz geliyor, domuz geliyor.
<laughs> Ya ben domuz değilim.
Aa, <laughs>
Ben kıyafetimi değiştirdim bak.
Aynen biz domuz.
Hatta bak. Elmas kılıcıma bak. Sen benim elmas kılıcımı gördün mü?
Görmedim. Hı.
Gel. Ve gel.
O bismillahirrahmanirrahim. Dayı geliyor. Ne vuruyorsun lan? Seni anama babama söylerim ha.
Bak. Bak elimde kılıç var. Bak bir de kürek var.
Bana ne?
Gazma var. Balta var. Çapa var.
Lan size mi çalıyor? Tövbe tövbe.
Yok. Senin öküzün çalıyor. <laughs> Ya kız nereden?
Bak yeşil şey yanıyordu ha orada. Ya sen niye oraya gidiyorsun? Şurada şöyle.
Arkadaş. <laughs> Oğlum niyedir?
Getir getir.
Tamam. Neredesin? Ha buradasın.
Ben gidiyorum, bay bay.
Sen
Beni bulamazsın keriz. Oh! Aydınlık. Seni seviyorum aşkım. Lan çıkamıyorum ben.
ben çıkabiliyorum.
Allah benim belamı vermesin. Woohoo! Ben gel.
Ula beni bekle.
<laughs> Sen benim aşağı mı iniyorsun? Lan sen aşağıya mı iniyorsun? Ben neredeyim? Ben de gökyüzündeyim. Oha. İn lan aşağı in.
Kardeş benim annem bekliyor. Ben gideyim mi?
Git.
Gittim. Bay bay.
Sen neden o kadar hızlı iniyorsun? Benimle de yapıversen hızlı.
Tamam.
Nasıl yapıyor?
X'e basıyorsun bu kadar. Neredesin?
X nerede?
Neredesin?